Beni Abdülhamid'i tahttan indirdiklerinde, bizim ipimizi çektiklerinde mesele bitecek zannediyorlar. Benim davam benle mi başladı ki benle bitsin? Biz Hazreti İbrahim'in davasının davacısıyız. Onu ateşte yakabildiler mi? Biz Musa aleyhisselam ne istediyse, ne söylediyse, ne yol yürüdüyse o yolun davacısıyız. Musa aleyhisselam'ı susturabildiler mi? Biz İsa aleyhisselam'ın Allah'ın izniyle dirilten nefesinin inananlarıyız. İsa Efendimiz'i öldürebildiler mi? Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunun yolcularıyız. Bizi öldürseler, sustursalar, hapse atsalar, bu dava yerde mi kalır? Ben bir garip Ademoğluyum. Benim davam benden büyük. Benim davam benden büyük.